Merhaba arkadaşlar, Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri yedinci bölüm incelemesiyle karşınızdayım. altıncı bölümden sonra yedinci bölüm bir geçiş bölümü gibi oldu. Bildiğiniz gibi sekizinci bölüm final bölümü olacağı için bu bölümde neredeyse dizide gördüğümüz bütün karakterleri teker teker başından geçenlere odaklanılmış tekrardan ve tek bir noktası olmayan birçok noktaya gittiğimiz ve bu karşılaştığımız karakterlerin içerisinde de finalden önce hikayenin bir geçişi gibi olmuş. Bu yöntem aslında Amazon Prime'ın başka dizilerinden de aşina olduğumuz bir yöntem. Buna en büyük örnek The Boys'un üçüncü sezonunun altıncı ve yedinci bölümü olarak verilebilir. The Boys'un altıncı bölümü aksiyon dozu çok yüksek bir bölümken yedinci bölümü, yani o da sekiz bölümdü final yapmadan önceki bölümü, daha böyle bir geçiş bölümü tadındaydı. Herhalde Amazon Prime bu planı uygulayarak bazı dizilerinde bu tarz bir planlama uyguluyor. Yani altıncı bölümün rafineliği ve aksiyon dozu bu bölümde olmadığı için bu bölümü biraz daha az sevdim diyebilirim aslında. Genel olarak izleyiciler de, genel izleyici kitlesinin de bu şekilde düşüneceğini düşünüyorum. Bölümün önemli noktaları ve sekizinci bölüme geçerken hikayenin hem motivasyon açısından hem de gelecekte görebileceklerimiz açısından bağlayıcı birçok noktası da oldu bu bölümde. Bunları teker teker bahsetmemiz gerekirse, örneğin Miriel'in altıncı bölümde yaşanan felaket sonucu bir nevi kör kalması ve gözlerinin görmüyor hale gelmiş olması bizim daha sonradan Numenor'un neden Orta Dünya'ya geleceğini, daha güçlü bir şekilde geleceğine güzel bir motivasyon ve güzel bir bağlantı aracı olmuş. Hatta Miriel'in bir nevi intikam yemini etmesi belki de kendisinin de hasar görmesi, yani etrafının ve insanların yaralanmasından çok kendisinin de bu yaşanan durumdan dolayı bir hasar görmesiyle intikam ateşinin daha fazla hallanmasına sebep oluyor. Ve bir, bir nevi intikam yemini ediyor. O intikam yemini ettiği sayede Elendil'in bir daha Orta Dünya'ya dönmek istememesi, tabi oğlunu kaybettiğini düşünüyor. İsildur'dan haber alınamıyor bu bölümde. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Hatta atı Berek de bu nedenle gemiye binmek istemiyor. Orta Dünya'dan ayrılmak istemiyor ki muhtemelen Isildur'u bulan da Berek olacak. Bu da biraz Aragorn'un uçurumdan düştükten sonra e, e, serbest bıraktığı atın onu gelip bulması, kurtarması e, durumuna benzeyecek gibi geliyor bana. İlerleyen bölümlerde göreceğiz bu şekilde mi olacak. Bu noktada Miriel intikam yemini ederken Elendil'e, yani kaptana, kaptana hadi yola çıkıyoruz kaptan demesi. Orası o sahnenin epik yeminin, böyle bir epik bir sahne gibiydi gerçekten. Güzel bir sahneydi o intikam yemini. Özellikle Galadriel'e e, düşmanlarımıza acı çünkü çok güçlü bir şekilde döneceğiz dediğinde benim böyle bir tüylerim diken diken oldu. İşte Numenor'un gücünü sonunda göreceğiz dedim o e, savaş sahnesi geldiği zaman, ama onun finalinde kaptan kaptan diye seslenmesi ve göremiyor olması, böyle biraz e, şapşal bir şekilde kalması o sahnenin bütün epikliğini alıp götürmüş. Niye böyle bir tercih yapmışlar bilemedim. Biraz Hani komedi filmlerinde olabilecek bir sahne gibi yapmışlar orayı, komik olmasa da. Bu e, beni bu bölümde en çok rahatsız eden noktalardan biriydi. Bir diğer önemli nokta da Elrond ve Durin arasında geçen bölümlerdi. Ki bu bölümlerde de yine Mitril'in ne kadar çok olduğunu gördük. Bayağı bir Mitril madeni varmış. Bunu da e, Durin, Prens Durin yani e, ortaya çıkartmak ve elflere vermek istiyor. Onlara yardımcı olmak istiyor. Ki Elrond'la olan dostluklarının ne kadar derin olduğuna e, güzel bir örnek de bu cücelerin e, sadece cüceler arasında kullanılan ailelerinin bildiği özel isimleri varmış ve bunu Elrond da söylemek istiyor. O an bir onu durduruyor ama Elrond hani bu e, diyalog bile aralarındaki dostluğun ne kadar geliştiğini gösteriyor ki e, bu sezon boyunca benim en çok keyif aldığım, kimyaların en iyi uyuştuğunu düşündüğüm ikiliydi kendisi. Burada da e, güzel bir diyalog olmuş aralarında. Daha sonra e, Kral Durin'in bu duruma izin vermemesi, Elrond'u kovması ve Prens'le aralarında geçen diyaloglar sanki bu Khazad-dûm'da bir taht oyunları göreceğiz gibi hissettirdi bana. Çünkü daha sonra Prens Durin'in prenses eşiyle beraber aralarında geçen konuşmada işte kardeşlerin kral olmayacak, sen kral olacaksın falan demesi, babasının bir nevi sanki böyle oğlunu sürgün edecekmiş gibi davranması falan. Belki ilerleyen süreçte bir Khazad-dûm'da taht oyunları da göreceğiz gibi hissettirdi bana. Bakalım o noktada da bizi nereye taşıyacak. Khazad-dûm'un en önemli sahnesi ki bu sezonda da bence Khazad-dûm'da gördüğümüz en önemli noktalardan biri de Balrog'u e, görmek oldu. Yani Balrog'u ben o kadar canlı ve diri bir şekilde göreceğimizi düşünmüyordum. Uyur bir pozisyonda görürüz diye düşünüyordum ve mesafe de çok kısa geldi bana. Yaprağın düşmesiyle beraber görüyoruz. Yaprak düşe düşe aşağıya doğru gidiyor ve hani kısa bir mesafe gibi geldi. Ben daha derinlerde olur ve uyur bir pozisyonda olur. Belki Mitril çıkartılırken üstüne bir kaya düşer, uyanır veya işte o seslere uyanır gibi düşünüyordum ama bayağı canlı kanlı gördük. Hani canlı kanlı bir şekilde ne kadar bekleyecek? Bence e, o biraz e, muallak olmuş. Beklenenden daha çabuk bir şekilde karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. Bölümün önemli bir kısmı da Galadriel ve Theo ile birlikte geçiyor aslında. Galadriel'in bir e, sahnede Theo'ya dünyada kötülüğün dışında hareket eden güçler de var demesi bayağı bana Gandalf'ın Yüzüklerin Efendisi'nde söylediği benzer repliği hatırlattı. Bayağı bir gönderme olmuş. Yine Galadriel ve Theo'nun sahnelerinden bir diğer Yüzüklerin Efendisi göndermesi gibi hissettiren sahne de benim için beraber saklandıkları sahneydi. Böyle bir ağaç kavuğu gibi bir yerde orklardan saklanırlarken Frodo'nun e, Nazgüller'den saklandığı sahne direkt aklıma geldi izlerken. Bu bölümün bir diğer önemli noktası da yine Stranger ve Kılayaklar oldu. Stranger'ın yine iyilik yapmaya çalışırken e, kötülük yapıyormuş gibi bir pozisyona düştüğünü görüyoruz. Ağaçtan bir dal düşüyor yine işte e, bir şekilde e, kuş taşa çarpıyor gibi oluyor. Ve yine Stranger'ı kötü zannediyorlar ve bu sefer aralarından aforoz ediyorlar, dışlıyorlar. O gittikten bir gün sonra da aslında yaptığı büyünün iyi bir büyü olduğunu, onların istediklerini yani o çevrenin tekrardan yeşillenmesini ve meyve vermesini sağladığını görüyoruz ki bunun da bir pişmanlığını hissediyorlar ve peşindeki o üç tane bir nevi bir kült, bir tarikat gibi olan abla da Stranger'ı arıyor. Onun yaptıklarını takip ediyor aslında, onun izlerini takip ediyor bir şekilde ve onların da kötü olduğunu ve onların baş büyücüsünün de, yani hatta büyücü dedim direkt, yani baş karakterinin de bayağı büyü yeteneği olan bir karakter olduğunu gördük. Ateşle yaptığı büyü bayağı etkileyiciydi. Ama orada hani Kılayakların öyle arabalarına, karavanlarına zarar verip onlara bir şey yapmaması, onlara karşı bir şey yapmaması bana çok mantıklı gelmedi. Yani onların o zaman arabalarına niye zarar veriyorsun? Yani oradaki amacını tam anlayamadım, ne yapmak istediğini o tarikatın ve onların liderinin. O nokta biraz soru işareti kaldı ama büyü yeteneği olarak gerçekten bayağı güçlü bir karakter olduğunu karşımıza çıkmış oldu. Stranger iyi bir karakter olursa belki onun karşısında yer alacak karakter de karakter olabilir gibi duruyor şu an için. Ve daha sonradan da Kılayaklar en sonunda Stranger'ın iyi bir karakter olduğuna karar veriyor Nori'nin önderliğinde ve hatta Nori'ye yardım etmeye de karar veriyorlar. Birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar ve kurdukları ufak ekiple Stranger'ı bulmaya doğru bir yolculuğa çıkıyorlar. Peşindeki kötülüğü belki ona haber vermek için. Bakalım sekizinci bölümde ona ulaşabilecekler mi göreceğiz. Adar'ın bu güney topraklarına Mordor ismini verdiğini görüyoruz. Aslında tam olarak onun verdiğini de görmüyoruz. Bu da bence eksik ve kötü bulduğum noktalardan biri oldu. Keşke Adar'a direkt sesli bir şekilde burası bundan sonra Mordor olsun dedirtselerdi. Böyle o yazıyı güney toprakları diye ekrana yazıp sonra Mordor'a çevirmek çok iyi bir yöntem olarak gelmedi bana benim nazarımda. Bu da lore'dan farklı olan noktalardan biri. Muhtemelen Mordor'u ve oranın karartılması, oranın böyle kötülüğün bir yuvası olması Sauron'un yaptığı bir işti. Ben öyle düşünüyordum en azından. Kitaplarda da öyle olduğunu hatırlıyorum. Burada bunu Adar'ın hazırlıyor olması ve Adar'ın Sauron'a karşı bir pozisyonda olması da o zaman Sauron gelip hazıra konmuş gibi olacak bir nevi. O topraklar zaten istediği gibi karartılmış ve kötüleştirilmiş olacak. Ki Adar'la Sauron gerçekten söylendiği gibi araları kötüyse. Ben e, bu noktanın bir soru işareti olduğunu düşünüyorum. Hala bu noktadan çok emin değilim. Adar'ın hala Sauron'a çalışan biri olduğunu bir nevi içimden hissediyorum. Bir noktam bunu bana düşündürtüyor. Bu arada Halbrand'ın da yaralanmasının elf ilacıyla sadece düzeltiliyor biliyor olması Orta Dünya'da daha önce karşılaştığımız noktalardan biriydi. Bildiğiniz gibi Yüzüklerin Efendisi filmlerinde de sadece elflerin iyileştirebildiği durumlar vardı. Buna örnek Frodo'nun Morgul Hançeri ile yaralanması. Tabi Morgul Hançeri zehirli bir bıçak. Burada Halbrand'ın tam olarak neden sadece elfler tarafından iyileştirilebilen bir yaraya sahip olduğunu çok anlayamasak da bu da bir nevi hem ufak bir Yüzüklerin Efendisi göndermesi oldu hem de Halbrand'ın Galadriel'le beraber Gil-galad'ın karşısına çıkacak olmasını yolunu açan noktalardan biri oldu. Genel olarak bölümde gördüklerimiz ve benim bu gördüklerimiz hakkında düşüncelerim bu şekilde. Ben sekizinci bölümün çok aksiyon dozunun yine yüksek olacağını da düşünmüyorum. Yani altıncı bölüm bence bu sezonun en iyi bölümü olarak aklımızda kalacak gibi geliyor bana. Tıpkı e, videonun başında örnek verdiğim gibi The Boys'un üçüncü sezonun altıncı bölümü gibi olacak bence bir nevi. Orada da bence üçüncü sezonun en iyi bölümü altıncı bölümdü. Burada da Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri'nin ilk sezonunun en iyi bölümü bence altıncı bölüm gibi kalacak hissediyorum. Çünkü bence sekizinci bölüm yani final bölümü birçok noktada e, beklediğimiz soru işaretlerini cevaplamayacak. Ne Stranger'ın kimliği ne Sauron tam olarak ortaya çıkmayacak bence. Bunlar e, soru işareti olarak kalmaya devam edecek gibi geliyor bana. Ben e, sekizinci bölümde çok fazla soru işareti kalacağını düşünüyorum. Belki Sauron'u bile e, bir after credit sahnesiyle belki görürüz diye düşünüyorum. Çok fazla ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü e, dizinin belli bir noktada e, çok fazla eleştiri alıyor olması, seveninin kadar sevmeyenin de çok olması Bu dizinin biraz daha sürprizlere odaklanacağını düşündürüyor bana. Çünkü bir hikayeyi ne kadar sürpriz bırakırsanız sevmeyen insanlar bile sırf "Aa, bu Stranger kim? Acaba Sauron'u nasıl ortaya çıkartacaklar" gibi noktalardan, durumların sürekli saklanıyor olmasından merak edip diziyi izlemeye devam ediyor olabiliyorlar. Yani bir şeyi saklamak, bir şeyi sürekli böyle gizli tutmak da dizilerin kullandığı yöntemlerden biri. İleriki bölümlere, ileriki sezonlara insanın heyec- insanların heyecanını diri tutmak için kullanılan yöntemlerden biri. Benim genel olarak yedinci bölüm hakkındaki düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Siz de yedinci bölümü izlediyseniz bu bölüm hakkındaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.